Merhaba.
Merhaba abi, iyi günler.
Nasıl gidiyor?
Abi işler çok kötü. Kurbanlık satılmıyor.
Neden abi?
Vallahi bilmiyorum abi. Hayvan çok para diyorlar ama biz para falan kazanamıyoruz. Maliyetler yüksek. İnsanlara da pahalı geliyor. Alamıyor.
Nedir abi hayvancılıkta sizlerin sıkıntıları?
Abi yem çok pahalı.
Evet.
Hayvana yeterince yem veremiyoruz. Veremeyince hayvan olmuyor. Kimse istediğimiz parayı almıyor.
Ne kadar bu hayvan?
Yani abi bu koça 7,5 istiyoruz. 5 lira veriyorlar.
Yapma ya.
Vallahi öyle.
Abi millette para mı yok? Niye böyle oldu yani?
Millette para yok abi. Ekonomi mi bozuk? Ne varsa mal satılmıyor. Bu kurban gene biz patladık.
Yapma ya.
Vallahi biz gene patladık.
Eyvallah.
Biz bittik yani.
İnsanlarda para çok. Dana kesiyorlar dana. Para çok olduğundan.
Diyorsun.
Tabii canım 12-15 bin liraya dana kesiyorlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Hayvan pazarına geldiniz.
Evet.
Kurbanlık mı alacaksınız?
Evet, kurbanlık <laughs> alacağız.
Para var demek.
Para var tabii ki, olmaz mı?
Ha?
Aynen ya, para var.
Olmasa gelmeyiz zaten.
Hadi iyi alışverişler diliyorum.
İyi günler. Yürü Alican, yürü.
Evet. Merhaba hocam.
Merhaba abi.
Gel abi böyle. Abi koçun güzelmiş.
Allah'a şükür, Allah'a şükür abi.
Kaç para istiyorsun abi?
8,5.
Var mı müşteri?
Var, müşteri var da insanlara fazla geliyor abi be.
Ha?
İnsanlara fazla geliyor, fazla.
Fiyat fazla mı geliyor?
Fiyat fazla geliyor insanlara.
Evet, hemen bir kurban alıcısı una uzatalım bir gel abi. Merhaba. Merhaba efendim, iyi günler. Nasıl fiyatlar?
Evet.
Selamlar.
Selamlar.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Kurban almaya mı geldiniz?
Yok, burada bakıyoruz sadece.
Ha siz bakıyor.
Alma durumumuz yok zaten.
Yapma ya.
Çok pahalı.
Nedir fiyatlar abi?
Fiyatlar vallahi en düşüğü 7-8 öyle. 9.
Siz ne kadar rakamda bakıyorsunuz? Ne kadara kadar tahmininiz vardı sizin?
Yok, şu anda bakmıyorum. Şu anda bakmıyoruz.
Bakamıyorum.
Evet.
Eyvallah. Vaz mı geçtin?
Evet.
Eyvallah, sağ olun. Hayırlısı olsun. Baba sen ne diyorsun?
Burhaniye Belediyesi'ni soruyor.
Sen bir satıcısın herhalde.
Biz alıp satıyoruz abi.
Eyvallah abi. Nasıl gidiyor peki?
Daha henüz bir şey yok abi.
Abi fiyatlar nasıl geliyor vatandaşlara?
Ağır geliyor ama maliyet de yüksek abi.
Maliyet mi?
Maliyet yüksek abi.
Eyvallah, aynen öyle. Eyvallah, sağ olun.
Maliyet.
Ne yapacağız?
Merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Nasılsın babacığım, iyi misin?
<laughs> İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi baba, alıcı mısın, satıcı mısın?
Satıcıyız, satıcı.
Nasıl gidiyor?
<laughs> Vallahi kötü.
Niye abi?
Satamadık.
Yapma ya.
Öyle ya.
Abi nedir fiyatlar?
Fiyatlar işte 8-9 öyle urladı.
Eyvallah. Sen ne dedin delikanlı?
Öyle yapamadık.
Ne olacak peki böyle?
Yarın artık.
Yarın da var değil mi? Yarın arfe mi?
Yarın da var. Yarın harfe harfe.
Eyvallah.
Yarın harfe.
Millet niye bu kadar tenha pazar abi?
Vallahi bilmiyorum işte, yarını bekliyor millet hep.
Eyvallah.
Son.
Hayvan da az.
Hayvan da az, hayvan yok. Hayvan az.
Geçen yıl Büyükbaş'ta var mıydı bu pazarda?
Bilmiyorum, ben geçen yıl burada değildim.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ne bu hayat kardeşim abicim ya.
Merhaba abisi.
Kurbanlık alamıyoruz ya.
Nasılsın?
İyi şükür, siz nasılsınız?
İyiyim sağ ol abi. Ne olacak böyle peki abi?
Abi bilmiyoruz vallahi. Kredi kartından da alsak kredi kartımız yok. Peşin para da alsak paramız yok. Soruyoruz en kurbanlık 8 milyar 10 milyar, ne yapacağız bu ya?
Fiyatlar sana göre biraz yüksek mi?
Çok yüksek abi her şey. Enflasyon bitti.
Herkese göre
Tamam yandık, ölelim artık.
Ne olacak?
Şimdi şu anda Suriyeliler alabiliyor kuzuları. Biz alamıyoruz.
Ahmet de orada işte.
Biz alamıyoruz.
Suriyeliler alıyor da biz niye alamıyoruz?
Biz niye alamıyoruz biliyor musun?
Siz niye alamıyorsun abi?
Suriyeliler şu memleketten bir gitse alacağız yani.
Diyorsun.
Ev bile bulamıyoruz.
Bak adam
Kiracıyım, ev bile bulamıyorum şu an.
Neden ablacığım?
Bulamıyorum Suriyelilerden dolayı. Onlar gitse ev her yerde bulacağız yani.
9 milyon lira bak. 9 milyon lira ya.
Alacağız yani.
Benden bu kadar.
Bu memlekette çok mu Suriyeli var?
Çok çok.
Evet, çok. Çok aşırı.
Çeker misin?
Sen ne diyorsun?
Çok var çok.
Eyvallah. Baba nereden seyrediyorsun? Fiyatları?
Güzel, iyi. Kurbanlıklar güzel de kendileri pahalı oluyor.
Evet. Rakamlar mı yüksek geliyor?
Rakamlar yüksek, evet aynen.
Evet. Siz ne kadar bir rakam bekliyordunuz?
9-10 bin. 9-10 bin alacağız. 9 bin liralık ya da 10 bin liralık alacağız.
Evet.
Hangi kanalmış bu?
Egenet TV.
İyi selamlar olsun o zaman.
Sizlerin hani bu fiyatların yüksek olmasındaki sebepleri nedir yorumlarınız? Niye bu kadar yüksek fiyatlar peki sizce?
Bu konuda hiç yorum yapmak istemiyorum. Anlamışsınızdır yorumumu.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz hocam?
Aynıyız. Ben de aynı kanındayım.
Eyvallah, sağ olun. Evet, satıcıya soralım. Niye bu kadar fiyatlar yüksek? Niye yüksek baba?
Ya normal fiyatlar yüksek değil. Normal yani.
Normal ama işte alıcıya yüksek geliyor. Size de maliyetler yüksek.
Bazıları
O yüzden değil mi? Eyvallah baba, sağ ol.
Yeşiller satıldı.
Selamünaleyküm. Seyredeceğim baba. YouTube'dan Egenet TV. YouTube'dan. Tamam, abone ol kanala. Eyvallah. Sağ olun.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Kurban mı bakıyorsunuz abi?
Aynen abi.
Hemen şöyle ışığa doğru, bu tarafa doğru dönerseniz hem de hayvanlar çıkar arka tarafta. Evet abisi, nasıl gördün pazarı?
Pazar daha boş abi ya.
Neden bu sene mal yok abi?
Daha gelecektir. Arife günü gelir başına.
Gelir mi?
Gelir gelir daha.
He, ben erken geldim o zaman.
Daha gelir de. Aynen öyle olmuş.
Röportaj için. He?
Aynen aynen abi.
Yarın daha çok mu mal olur burada?
İnşallah öyle umuyoruz.
Öyle mi oluyor abi?
Öyle umuyoruz.
Peki fiyatları nasıl buldun?
Fiyatlar pahalı.
Neden abi? Şimdi satıcıya soruyorum.
Şimdi daha
Fiyatlar gayet normal diyor. Alıcıya soruyorum, yüksek diyor. Satıcı diyor ki maliyetler çok yüksek.
şimdi gelme mi? Tabii onlar için de haklı, biz de haklıyız şimdi.
Ben ne yapayım diyor. Eyvallah.
Yani şimdi belli değil yani. Arife günü gelirler.
Tamam, sağ ol. Teşekkür ederim. Neredesin?
Yani durumlar ortada.
Nasıl abi fiyatlar?
Abi şimdi arkadaşın dediği gibi aynı. Bizim için yüksek, satan için de
Bir dakika abi, bir dakika dur bakayım. Sizin için?
bizim için fiyatlar yüksek arkadaşın dediği gibi aynı yani. Bizim alım gücümüze göre yüksek ama bu adam da maliyetini hesapladığı zaman buna göre de zarar ediyor.
Evet.
Yani biz de almakta geri duruyoruz, bu da satmakta zorlanıyor yani.
Ya.
Ha.
Sıkıntı yani ya.
Sıkıntı yani.
Eyvallah.
Yani hayvanın pahalı olması satışı da düşürüyor. Alana da satana da zor yani.
Aynen öyle.
Ya geziyoruz sadece sormaktan ibaret şu anda yani.
Aynen. Zor yani.
Cesaret edemiyoruz yani.
Eyvallah.
Hayvana bakıyoruz mesela, fiyatına bakıyoruz, yüksek yani.
Neden ülkede hem tarım hem hayvancılık bu kadar sıkıntıya düştü sizce bir vatandaş olarak değerlendirdiğinizde?
Vallahi bence herhalde dışa bağımlılıktan olsa gerek bence yani.
Sen ne diyorsun abi?
Yani köylerde şimdi insanlar kalmadı, yaşlılar kaldı hep yani. Genellikle halk. Abi şimdi üretici kalmadı mesela, adam arazisini ekemiyor mesela, bakamıyor. Köyde yani yaşlı nüfus kaldı. O yüzden koyun sayısı bilmem hayvan sayısı düştükçe de bu işler de kaynaklanıyor yani.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Yani.
Evet abi. Ne yaptınız abi? Hayır gördünüz mü? Hayırlısı olsun.
250 bırak şimdi zenginsin lan. Ulan bırak şu 250 250 hayırlı olsun ya.
Abi hayırlı olsun.
Kalsın sen bunu işaretle ben. Nezi'yi çağırmayın, Nezi yer bunu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın babacığım, iyi misin?
İyiyiz be.
Hayırlı işler diliyorum.
Güzel, sağ ol.
Nasıl gidiyor? Pazar bomboş. Niye böyle baba?
Durgun durgun pazar.
Neden abi sizce?
Vallahi bilmiyorum ki millet sahile mi gidiyor, ne yapıyor? Pazara kimse yok pazarda. Ha.
Yarın nasıl olur peki burası abi? Daha mı hareketli olur?
Yarın daha hareketli olması lazım.
Eyvallah.
Öyle umut ediyoruz yani.
Şeyler de boş yani. Kafesler de boş.
Kafesler de boş. Hayvan da yok herhalde fazla.
Evet. Neden böyle baba hayvan bu sene? Geçen yıl nasıldı peki?
Normaldi ya. Geçen sene normal.
Bu yılla kıyasladığınız zaman daha mı az hayvan var bu sene?
Öyle.
He?
Daha az bu.
Eyvallah. Fiyatlar da vatandaşlara pahalı geliyor.
Evet.
Sizde de maliyetler yüksek geliyor diyorlar.
<laughs> Ya şeyin çuvalı 500 lira. 500 lira <clears throat> yemin çuvalı pahalı ya.
Evet. Yani.
Yani biraz satıcıyı düşündürüyor yani.
Eyvallah. Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Fiyatları bu sene yüksek.
Merhaba. Nasıl kurban fiyatları bu sene?
Yüksek abi. Fiyatlar çok yüksek. Ben danaya girdim 12 bin liraya.
Evet.
Tamam mı? Bazı insanlar 7-8 binden aşağı kurban vermiyorlar.
Hı hı.
Fiyatlar yüksek ama üreticinin de maliyeti çok yüksek. Yani yem fiyatları, saman fiyatları.
Hı hı.
Yani bu işte dengesizlik var. Acilen dengeye girmesi lazım. Her iki tarafta mağdur yani. Bir taraf yani para kazanmıyor yani. Bir taraf maliyetlerden dolayı. Bir tarafın da alım gücü zayıf olduğundan dolayı alımda sıkıntı yaşıyorlar.
Aynen.
Yani herkes üzgün. Acilen bir bu işe el atılıp dengeye girmesi lazım.
Evet.
İnsanların üreticinin de para kazanması lazım. Tüketicinin de çok rahatlıktan alım gücü olması lazım yani.
Alım gücünün rahatlatılması lazım. Aynen.
Bu işin pahalı olması üreticiye yaramıyor.
Eyvallah.
Yani tüketiciye yaramadığı gibi üreticiye de yaramıyor. Çünkü onların da maliyetleri son derece yüksek.
Aynen. Aynen.
Yani bu işin dengesizlik var. Yani şu anda ben de ekiliş yapıyorum. Mesela buğday fiyatları açıklandı. Tüccar 6 liraya, ofis 8 bin küsür lira.
Ofiste depolar boş değil, dolu diyorlar ağzına kadar.
Dolu diyorlar zora.
O yüzden alamıyoruz diyorlarmış.
Yani alıyorlar ama şimdi dördüne verdi.
Temo.
Yani alıyorlar zoraki aldılar bizden de. Dördüne gün aldım ben mesela. Yani 6 liralık buğday yani versen kökü zarar. Nasıl diyeyim abi?
Millet randevu alamıyor diyorlar değil mi? Öyle mi hocam?
Efendim?
Yani üretici, buğday üreticisi randevu alamıyor Temo'dan.
Alamıyorlar, alamıyorlar, sıkıntı. Yani tüccara versen şu anda üretici fabrikaya 6 lira. Abi her şey arttı. Geçen seneden bu zamana kadar gübre fiyatı, mazot fiyatı, efendime söyleyeyim, girdi maliyetleri, işçilik maliyetleri arttı. Bununla birlikte bizim de insanların yaşam kalitesine göre yani insanların da ona göre pazara çıktığı zaman ihtiyaçları artıyor.
Evet.
Bir kahveye gittiği zaman çay 5 lira olmuş yani.
Hı hı. Aynen.
Her şey artıyor yani.
Evet.
Buğday fiyatları da dediğim gibi ofis yani alıyor ama sıkıntı çıkarıyor.
Geçen yıl ne kadar vermiştiniz TMO'ya?
Geçen sene 6.000 küsür liraya vermiştim 6.000 ama geçen sene vardı cinsine göre buğdayın cinsi Cumhuriyet buğdayı oluyor.
7.000 liraya verenler var öyle diyorlar. Ha öyle mi? Ha.
Sekreter benim sekreteryatı biraz daha düşük vermiştik biz. Ama şöyle bir şey var tabii verdik ama geçen sene atıyorum 3'e aldıysam gübreyi bu sene oldu 6 lira 7 lira yani.
Yani.
Enflasyondan para kazanmıyorsun ki abi yani. Alıyorsun mesela tamam çok bir önceki sene 2 liradı tamam 6'ya çıktı ama abi yani gittiğin zaman da gübre fiyatı, tohum fiyatı 5 ise 10'a çıkıyor. 10 ise 20'ye çıkıyor yani.
Eyvallah.
Enflasyon kimseye yaramıyor yani. Anca borçlu adama yarıyor.
Yani.
Kredi çekeceğim bankadan, bankadan kredi çekeceksin, ev alacaksın, araba alacaksın ki onlara yarıyor.
Aynen. Aynen.
Bizim gibi üreticiye yaramıyor. Ticaret yapan adama yaramıyor yani.
Eyvallah. Aynen. Aynen. Eyvallah.
Acilen düzelmesi lazım.
Kesinlikle.
Sıkıntılar çok büyük. Tamam alayım.
Aynen.
Tamam, sıkıntılar çok büyük.
Aynen. Eyvallah.
Sıkıntıların acilen giderilmesi gerek.